Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 23 Haziran Pazartesi günü. Bu videomuzda sizlerle beraber BIST 100'ün teknik analizini yapacağım ve bir adet de yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm bir enerji hissesi mevcut. Bu enerji hissesinde yine teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Değerli arkadaşlarım, zaten ücretsiz olarak bir adet haftalık fırsat hissesi ve bir adet de günlük fırsat hissesini yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte paylaşacaktım. Bu videoda anlatacağım hisseyi de yarın için günlük fırsat hissesi olarak da kullanabiliriz. Zaten video sonunda detaylı açıklamaları yapacağım. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Sözüm vardı yani. O sözü de en azından tutmuş olurum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli arkadaşlarım, katıla üye olarak da günlük ve haftalık fırsat hisselerine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ulaşabilirsiniz. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Ayrıca değerli arkadaşlarım, Telegram kanalımıza gelerek de tamamen ücretsiz bir şekilde borsa haberlerine, hisse haberlerine ve istek hisse analizlerine ulaşabilirsiniz. Bunu da yine belirtmek istiyorum ve hemen konumuza dönelim. Değerli arkadaşlarım, bist 100 endeksine baktığımızda bugün %0,67'lik gerileme ile 9141'de bir negatif kapanış olduğunu görebilmekteyiz. Değerli arkadaşlarım, güncel destek noktası 9076 olarak karşımıza çıkmakta. Güncel direnç noktası ise 9165 olarak karşımıza çıkmakta. Değerli arkadaşlarım, 9165'in üzerinde kapanış olması halinde 9267 direnç noktasına yükselebilir bist 100 endeksi. Şimdi biz BIST 100'de şuna dikkat edeceğiz. Uzun bir süredir 9000'lerin aşağısında kapanış olmamıştı. Eğer ki bist 100 endeksinde 9000'in aşağısında kapanışın olması halinde, yani umarım olmaz diyorum. Şöyle baktığımızda grafiği birazcık daha küçülttüğümüzde 9000'in aşağısında 8892 destek noktası bizlerin karşısına çıkmakta. Bunun aşağısında 8695 destek noktası karşımıza çıkmakta. Yani genel olarak ben bist 100 endeksinin 9000'in aşağılarına düşeceğini düşünmüyorum. Düşse de kapanış yapacağını düşünmüyorum. Çünkü o kadar savaş ortamının şu anda içerisindeyiz ve borsa buna rağmen yine 9000'in aşağısını kırdırmadı. İşte faiz indirimi olmadı, faizler sabit tutuldu. Yine borsa 9000 aşağısına düşmedi. Genel olarak 9000-9500 arasında bir seyir var. Özetlemek gerekirse. Birazcık daha kısa vadeli bakmak gerekirse 9100-9200 arasında bir hareket var. Dolayısıyla 9000'in aşağısında kapanış olmaması halinde bist 100 endeksi için ben açıkçası kritik bir durum olduğunu düşünmemekteyim. Temmuz ayında zaten Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bu faiz kararının indirimle sonuçlanması borsayı pozitif yönde etkileyecektir. Ama indirim olmazsa, sabit tutulursa, hele ki yükseltilirse yine borsaya negatif veya nötr yönde yansıyacağını yine söyleyebilirim. Amerika Birleşik Devletleri zaten faizi sabit tuttu. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Aynı şekilde Merkez Bankası da faizi sabit tuttu. Değerli arkadaşlarım, bist 100 endeksinin şu anda ısı haritasını açmış bulunmaktayım ve hisselere baktığımızda ağırlıklı olarak negatif olduğunu görebilmekteyiz. Finans bölümüne baktığımızda garanti hissesi nötr.
İşbank negatif, Akbank yükselmiş, Yapı Kredi Bankası nötr denebilir, hafif yükselmiş, Sabancı Holding negatif, Vakıfbank yükselmiş, Halkbank %2'ye yakın yükselmiş, EKGO nötr, Türkiye Sigorta negatif olarak karşımıza çıkmakta. Aselsan'a baktığımızda nötr diyebileceğimiz bir seviyede, Koç Holding'e baktığımızda negatif olarak karşımıza çıkmakta. Tüpraş bugün süper bir şekilde artmış. Endeksin negatif olmasına rağmen, hisselerin negatif olmasına rağmen Tüpraş %2,5'tan fazla yükselmiş. Türk Hava Yolları'na baktığımızda %2'ye yakın düşmüş. Ereğli'ye baktığımızda negatif, Oyak Çimento negatif. Pegasus'a baktığımızda ciddi anlamda düşmüş. %3,5'tan fazla düşmüş. TAV Havalimanı'na baktığımızda pozitif olarak karşımıza çıkmakta. Çelebi negatif olarak karşımıza çıkmakta. Koza Altın nötr, Borusan negatif, Çimsa negatif olarak karşımıza çıkmakta. Froto'ya baktığımızda %1,5'tan fazla yükselmiş. Yine güzel yükseldiğini söyleyebilirim. Şişecam, Tofaş nötr, Arçelik yine nötr sayılabilir. Otokar yükselmiş. Bimaş'a baktığımızda %2,5'tan fazla düşmüş. Migros'a baktığımızda nötr olarak karşımıza çıkmakta. Doğan Holding, Doğuş Otomotiv hafif pozitif ama nötr olarak da kabul edilebilir. Enka'ya baktığımızda nötr, Turkcell, Türk Telekom negatif olarak karşımıza çıkmakta. Enerjisa negatif, Coca-Cola'ya baktığımızda negatif. Sasa Polyester'e baktığımızda %2,5'a yakın bir düşüş yaşamış. Gübre fabrikaları hafif pozitif denebilir. Astor, Türk Traktör negatif olarak karşımıza çıkmakta. Yani genel olarak bugün BIST 100 endeksinin hisselerine baktığımızda ağırlıklı olarak negatif olduğunu görebilmekteyiz. Buna ek olarak Aselsan yine güzel tutunmuş. Tüpraş gerçekten süper bir şekilde artmış. Buna ek olarak Froto'ya baktığımızda güzel bir şekilde artmış. TAV Havalimanı yükselmiş. İşte Otokar yükselmiş. Buna ek olarak Halkbank yükselmiş. Akbank bir miktar yükselmiş. Buna ek olarak Koç Holding düşmüş. İşte Türk Hava Yolları düşmüş. Pegasus ciddi anlamda zaten gerilemiş. Bimaş da aynı şekilde ciddi anlamda gerilemiş. Turkcell yine ciddi anlamda sayılabilecek şekilde gerilemiş. Yani genel olarak ağırlıklı olarak daha doğrusu hisselerde negatif ve nötr bir durum olduğunu görebilmekteyiz. Kıymetli arkadaşlarım, Borsa Express'in Telegram kanalını şu anda açmış bulunmaktayım. Kısa bir şekilde Telegram kanalımızı anlattıktan sonra hisse teknik analizine geçeceğim. Değerli arkadaşlarım, bu Telegram kanalımız üzerinden borsayı negatif veya pozitif etkileyebilecek haberlere ulaşabilirsiniz. Güncel olarak paylaşmaktayım. Buna ek olarak değerli arkadaşlarım, güncel haberleri burada yorumlamaktayım, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Hisselerin haberlerini paylaşmaktayım, KAP haberlerini paylaşmaktayım, şirket haberlerini paylaşmaktayım. İşte temettü ödemesi olması halinde bunları burada paylaşmaktayım. Dolayısıyla çeşitli şirket haberlerini de burada paylaşıyorum. Buna ek olarak değerli arkadaşlarım, istek hisse analizleri şeklinde bir konseptimiz bulunmakta. Nedir diye soracak olursanız yorumlarda yazmış olduğunuz hisselerin teknik analizlerine Telegram kanalımız üzerinden tamamen ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda hisselerin ismini paylaşmayı ihmal etmeyin ve paylaştıktan sonra da Telegram kanalımıza gelmeyi ihmal etmeyin. Hala hazırda Telegram kanalımıza üyeyseniz zaten sadece hissenin ismini yorumlarda paylaşmanız yeterli olacaktır. Mümkün olan kısa sürede de genellikle hafta sonu paylaşmaktayım. Telegram kanalımızda ücretsiz bir şekilde analize ulaşabilirsiniz. Buna ek olarak sabitlenen mesaj üzerinden de paylaşmış olduğumuz hisse analizlerinin sonuçlarını paylaşmaktayız. Stop mu oldu, hedefe mi ulaştı, bunları burada paylaşmaktayım.
Buna ek olarak değerli dostlarımızın yorumlarını burada paylaşmaktayım. 3,5 günde veya bir haftada veya bir günde ne kadar yükseliş yakalamışız, işte paylaşımımız ise ne kadar düşmüş, bunları yine burada şeffaf bir şekilde paylaşmaktayım. Dolayısıyla buradan da bilgi edinebilirsiniz. Mesela hareket hissesini paylaşmışız. %8,5 civarlarında gün içerisinde yükselmiş. Şu anda açıkçası uzun bir süredir demeyeyim de 1-1,5 haftadır işin açığı günlük ve haftalık fırsat hisseleri paylaşmıyorum. Neden mi diye soracak olursanız biliyorsunuz ki İran-İsrail savaşı halihazırda vardı. Buna ek olarak İran-İsrail'in yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri de savaşa dahil oldu. Dolayısıyla hisse paylaşmak mantıksız olacaktı. Neden diye soracak olursanız biliyorsunuz ki savaşın olması halinde, gerilimin olması halinde borsa bundan negatif yönde etkileniyor. Dolayısıyla İyi ki de paylaşmamışım diyorum. Paylaşsaydık kuvvetle muhtemel paylaşılan hisseler zarar ettirecekti ve durduk yere zarar etmiş olacaktınız. Bunun yerine model portföyü düzenledim. Ha şu anda model portföyü de ekside ama zamanı geldiğinde ben bu model portföyünde belirlediğim hedeflere ben gideceğini düşünmekteyim. Dolayısıyla pozisyonlarımızı aldık. Sanal bir portföy oluşturdum. Dolayısıyla da pozisyonlarımızı aldık. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte oradan da faydalanabilirsiniz. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Yine ilerleyen zamanlarda model portföyde yeni gelişmeler olması halinde burada paylaşım yapacağım. Video atamasam bile Telegram'da sizleri bilgilendireceğim. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Evet kıymetli arkadaşlarım, potansiyel olarak düşündüğüm hisse Tüpraş. Şimdi bu hisseye baktığımızda bugün %2,5'tan fazla yükselmiş. Değerli arkadaşlarım, bugün bist 100 endeksi negatif. Hisseler negatif ve nötrdü. Dolayısıyla buna rağmen bist 100 endeksinin bu durumda olmasına rağmen Tüpraş hissesi ciddi anlamda güzel bir şekilde yükseldiğini söyleyebilirim. Belki %2,5 size çok gelmeyebilir ama bu piyasada güzel bir şekilde yükseldiğini söyleyebilirim. Buna ek olarak Tüpraş hissesinde önemli bir gelişme var. Nedir diye soracak olursanız 123.60 ile 145.90 kanalından çıkmış durumda. Bakın aylardır bu kanalın içerisindeydi. Nasıl mı diye soracak olursanız Mart ayından bu yana burayı destek haline getirip burada bant hareketine gidip geliyordu ve Mart ayından bu yana aktif olarak içerisinde bulunduğu kanal bugün itibariyle kırılmış. Değerli arkadaşlarım, şöyle baktığımızda zaten birazcık daha büyüttüğümüzde gün içerisinde 152.40'lara kadar yükseliş gözlemlenmiş. Ve değerli arkadaşlarım 150.10 direncin üzerine de atmış ama tutunamamış. Tutunamadığı için de 145.90 direncin üzerinde kapanış yaparak 145.90'ı destek haline getirmiş ve kanalın üzerine atmış. Değerli arkadaşlarım, şimdi önündeki direnç noktası 150.10 olarak karşımıza çıkmakta. Fakat şu anda işleme girmek mantıksız bir karar olacaktır. Normalde mum formasyonuna baktığımızda ters çekiş mum formasyonu olduğunu görebilmekteyiz. Normalde bu yükseliş öncesi bir sinyal mumudur. Dolayısıyla biz tek başına bu mum formasyonuna güvenmeyeceğiz. Dolayısıyla 150.10'un üzerinde kapanış olması halinde tabii ki de fazla yükselmemesi halinde. Bakın bunun da altını çizmek istiyorum. Yani 150.10'un üzerinde kapanış yapması lazım ama 153'te 154'te kapanış yapacaksa hiç bu işleme girmenize gerek yok. Çünkü mantıksız olacaktır. Kısa bir şekilde 156.10'dan çıkmak isabetli olacaktır. 2-3 lira fark size zarar açabilir. Yani Komisyonsuz bir uygulama kullanıyorsanız bile girdiğinize değmeyebilir, aldığınız riske değmeyebilir. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım şöyle bir cetvelimizi aldığımızda bu noktalardan 151'lerden yakalamanız halinde, bakın kapanışta diyorum, gün içerisinde girmiyorsunuz. Kapanışta girmeniz halinde ve ilk direnç kademesinden çıkmanız halinde %3,5 civarında bir yükseliş elde edilebilir. Ve Tüpraş hissesi için bu yükselişin gayet normal olduğunu da söyleyebilirim. Değerli arkadaşlarım buna ek olarak 156.10 üzerinde kapanış olması halinde asıl senaryo şimdi başlıyor. Neden mi diye soracak olursanız değerli arkadaşlarım bir süredir Tüpraş hissesinde bir gap boşluğu bulunmaktaydı. Nerede bu gap boşluğu? Şöyle baktığımızda 160.60 ile şöyle baktığımızda 168.20 arasında bir gap boşluğu söz konusu. Ne zaman diye soracak olursanız bu gap boşluğu geçen sene Eylül-Ekim aylarında bıraktığını söyleyebilirim. Yani neredeyse bir yıl olacak yuvarlama hesabıyla. Dolayısıyla 156.10 üzerinde kapanış olması halinde, işleme girmeniz halinde hisse 172.30 direncine kadar yükselebilir. Yükselmese bile gap boşluğunu alması halinde de işlemden çıksanız yine çok güzel bir yükseliş olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz bir ölçüm yapalım. Şöyle 158'lerden yakalamanız halinde kapanışlarda tabii ki de işleme dahil olmak önemli. Gap boşluğunu alması halinde 106.5 civarlarında, 6 civarlarında bir yükseliş elde edilebilir. Değerli arkadaşlarım direnç noktasına gitmesi halinde %9'a yakın bir yükseliş elde edilebilir. Buna ek olarak sizlere iki adet yatırım stratejisinden bahsedeceğim. Şimdi birincisi 150.10'un üzerindeki kapanışı işleme girip 156.10'dan çıkmak isabetli bir karar olacaktır. Ama risk almak istiyorsanız 156.10'un üzerinde kapanış yapmasını bekleyebilirsiniz. Mesela 150.10'dan girdiniz, 156.10'un üzerinde de kapanış yaptı diyelim ve işlemdesiniz. Bu sefer de 172.30'u beklemek isabetli bir karar olacaktır. Bekliyorsunuz diyelim. Daha sonraki günlerde tekrardan 156.10'un üzeri aşağısında kapanış olması halinde piyasa emriyle stop olmak isabetli bir karar olacaktır. 150.10'dan işleme girmeniz halinde sonraki zamanlarda 150.10'un aşağısında bir kapanış olması halinde yine stop oluyorsunuz. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Bu birinci stratejiydi zaten. İkinci strateji ise 156.10 üzerinde kapanış olması halinde işleme giriyorsunuz ve 172.30'dan veya gap boşluğunu aldığı noktadan işlemden çıkmak isabetli bir karar olacaktır. Dolayısıyla bu yöntemi de deneyebilirsiniz. Burada da 156.10'un aşağısında siz bu onları silerek de düz hesap olarak 156'nın aşağısında kapanış olması halinde de stop olmak, piyasa emriyle stop olmak isabetli bir karar olacaktır. Aynı şekilde 150.10'u da 150'ye yuvarlayabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım kapanışı nasıl stop olacağız diye soranınız varsa veya nasıl alacağız diye soranınız varsa hemen bunu da kısa bir şekilde açıklayayım. Değerli arkadaşlarım borsanın kapanmasına 1-2 dakika kala bakıyorsunuz ve örnek veriyorum 150.10'un üzerinde işleme gireceksiniz ve bakıyorsunuz Tüpraş hissesinde 151'de bir seyir var. Fazla yükselmemiş ve 150.10'un üzerinde. Borsanın kapanmasına 1-2 dakika var. Hemen piyasa emriyle işleme girebilirsiniz ve kapanışı işleme girmek olarak adlandırılabilir. İşleme girdiniz diyelim, stop olmanız gerekiyor. Borsanın kapanmasına 1-2 dakika kala bakıyorsunuz. Hisse 150.10'un aşağısında bir seyir varsa, yuvarlan 150'nin aşağısında bir seyir varsa ve borsanın kapanmasına 1-2 dakika kalmışsa piyasa emriyle stop olmak isabetli bir karar olacaktır. Bu şekilde de giriş ve çıkış metodunu kullanabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, kapanış olmadan da işleme dahil olmuyorsunuz, işlemden çıkmıyorsunuz. Bunu da ifade etmek istiyorum. Videoda anlatmış olduğum hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen şahsi yorumumdur. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca günlük ve haftalık fırsat hisselerine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte erişmek istiyorsanız da katıla üye olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.